AKP iktidarının aslında kadına yönelik politikalarına baktığımızda bir en sık uyguladığı ve en başvurduğu yöntemlerden, politikalardan bir tanesi cezasızlık politikasıydı. Diğeri aslında tüm toplum kesimlerine uyguladığı ve kadınların daha çok derinden hissettiği yoksulluk politikaları. Son dönemde de aslında aile politikaları üzerine şekillendirdiği bir kurmacası var diyebilirim. Aile politikaları da daha çok nüfus politikalarına, beden politikalarına denk düşmüş oluyor. Uzun yıllardır AKP iktidarı kadınların kazanımlarına yönelik, yani kadınların kazanımları, haklarına, hayatlarına yönelik zaten ardı sıra gelen uygulamalar, projeler, yargı paketleriyle birlikte bu kazanımlara yönelik bir gaspı söz konusuydu. Cezasızlık politikası dediğim gibi, yani Türkiye'de her gün en az 3 kadın katledilirken çocuk istismarları, cinsel tacizler çok büyük sayılara ulaşmışken aslında bunun kaynağı erkek egemen sistem, patriarka, tabii ki bunu biliyoruz ama aynı zamanda AKP iktidarının uygulamış olduğu cezasızlık politikaları oluyor. Çünkü AKP 2020 yılında aslında tek adamın bir imzasıyla İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonraki süreçte daha çok yargı paketleriyle kadın kazanımlarına yönelik bir saldırısı vardı. Bunun ardından 6284 sayılı yasanın revize edilmesi dediler. Sonrasında aslında nafaka hakkının gaspına yönelik bir takım projeler geliştirdiler. Ya da atıyorum soyadı hakkı, mesela Anayasa Mahkemesi'nin iptal kararı vermiş olduğu kadının evlendikten sonra kendi soyadını kullanmasına yönelik bir düzenlemeye eşitlik ilkesine aykırılık gerekçesiyle Anayasa Mahkemesi iptal etti. Ama AKP kadınların aslında bu hakkına dahi saldırarak yargı paketine şu gerekçeyle çocukların aslında müşterek çocukların ruh halinin bozulacağı, aile birliğinin bozulacağı endişesiyle bunu yargı paketine alarak kaldırma girişiminde bulundu. Zaten uzun yıllardır öz savunmasını kullanan kadınlara müebbet cezalar, ağırlaştırılmış müebbet cezalar verildi. Kadına yönelik şiddet kapsamında failler ceza gibi ödüller alındı, ödüller aldı ve aslında AKP bunun destekçiliğini yapmış oldu. Son dönemde aslında AKP iktidarı, AKP MHP iktidarı toplumu aslında yönlendirmeye çalıştığı noktada bir yoksulluk politikası oluyor. Yoksulluk politikası şöyle, yoksulluk politikasını aslında toplumun tüm kesimlerine dayatmaya çalışıyor ama en çok dediğim gibi kadınlar etkileniyor. Bunun örneği İzmir'de bir konteynerde yaşamak zorunda kalan 5 çocuğun bakım yükünü sırtına da taşıyan ve kağıt işçisi olan bir kadının 5 çocuğunu evde bırakması ve çıkan yangında aslında çocukların ölmesi üzerinden görebiliyoruz. Çünkü bu ülkede yoksulluk var. Yoksulluğu en çok kadınlar hissediyor. Bu ülkede yoksulluğu yönetmenin bir biçimi de kadın emeğinin, ev içi emeğinin ücretsiz olması. Sermayenin düzenini aslında AKP iktidarı kadın emeğiyle kuruyor. Dediğimiz gibi kadınlar aslında ev işlerini, bakım yükünü, yani bu çocuk bakım olur, yaşlı bakım olur, her şeyi bıraktığı anda dünyanın duracağını biliyor. Bu sistem de biliyor, kapitalist sistem de biliyor, sermaye de biliyor. AKP'nin bir politikası da bu. Aslında asıl temel olan aile politikasını da Şu noktada kuruyor. 15 Mayıs 2014 yılında bir vizyon belgesi açıklandı. AKP iktidarı tarafından bizzat Aile Bakanı Mahinur Göktaş açıkladı bunu. Ailenin korunması ve güçlendirilmesi vizyon belgesi. Aslında uzun yıllardır bir çalışma yapılıyordu bu aile üzerine, kadın üzerine. Nasıl bir politikayla şekillendirileceği buralardan belliydi. Çünkü bu vizyon belgesiyle hızlıca 81 ilde çalıştaylar düzenlendi. Bu çalıştaylarda aslında LGBT artılara yönelik çok facia, yok sayan, yok etmek üzerine kurulan bir politika geliştirildi. Aynı zamanda kadınların aslında bedenleri üzerinde söz kurmak, yani kaç çocuk yapacağından nasıl doğum yapacağına kadar, atıyorum ev içi emeğinin nasıl şekilleneceğine ya da boşanmaların mesela çok arttığı illerde projeler kurmaya başladılar, projeler işletmeye başladılar. Bu boşanmaların önüne nasıl geçebiliriz projesiydi aslında bu. Biraz daha bu vizyon belgesiyle şekillendirdiler. Tabii ki bu vizyon belgesi sadece Aile Bakanlığı üzerinden yayınlanmış olabilir ama yapısal şiddet tartışıyoruz biz. Bu yapısal şiddeti aslında AKP iktidarı Diyanet üzerinden çok iyi kurdu. Çünkü Diyanet, kadına ayrılmayan bütçe Diyanet'te ayrıldı, tarikatlara ayrıldı. Buradan kurabiliyoruz ya da Aile Bakanlığı üzerinden ya da Adalet Bakanlığı üzerinden aslında cezasızlık politikalarıyla çok iyi işlettiler bu süreci. Ya da atıyorum Çalışma Bakanlığı üzerinden bu süreç kadınlar üzerinde şekilleniyor. Şimdi Sağlık Bakanlığı devreye girdi. Sağlık Bakanlığı'nı devreye şu şekilde soktular. Kadınların sağlığını önceleyen bir politika değil, gerçekten tüm dünyada da aslında son dönemin krizi olan nüfus arttırma, pronatalist nüfus politikası dediğimiz kısım var. Nüfus arttırmaya yönelik politikalar işletmeye başladılar. Bunlar aslında bir taraftan neoliberal sistemin çarkını döndürürken bir taraftan da aslında kadın bedeninin üzerinde nasıl denetim kurabilirizin hesabını yapmaktı. Örneğin bir gün Sağlık Bakanlığı'nın genelgesinde ya da bir gün Sağlık Bakanlığı'nın sosyal medya sitesinde şunu görmüş oldu kadınlar: normal doğum değil, sezaryen doğum diye bir açıklama gördüler. Normal doğum şöyleydi, yani onlar için 2011-2012 yıllarında sezaryen doğumu müthiş öven, sezaryen doğuma teşvik eden bir hükümet neden şimdi sezaryen doğumdan vazgeçip normal doğumu teşvik ediyor? O da şuradan kaynaklı. Şimdi neoliberal sağlık sistemi tabii ki de bu işin önemli bir parçası. Aslında kadın sağlığını öncelemeyen AKP iktidarı kadınların üzerinden rant politikası geliştiriyor. Çünkü Sağlık Bakanlığı'nın kasasında kalmayan para kadın beden üzerinden oynanmaya çalışılıyor gibi gibi. Bu tarz politikalar tabii ki nüfus politikasıyla iç içe geçmiş oluyor. Şimdi en az 3 çocuk söylemi aslında bir gerçekliğin yansıması. Üçüncü çocuğu doğuran kadın için KPSS şartı aranmaksızın devlet memurluğuna atanabilecek gibi bir teklif sunuldu. Çok fazla böyle var. Şimdi 2025 yılı aile yılı diyorlar.
Aile yılında da çok fazla böyle hani teşvik edici, üç çocuğa teşvik edici söylemleri, sözleri, uygulamaları mevcut. Bunlardan bir tanesi. Atıyorum yani tren bileti alırken bile indirimli alınacak. 3 çocuğu olan kişinin indirimli tren bileti alacağı. Yani bu ülkede yoksulluk varken, seyahat etme hakkının tanınmadığı bir ülkeyken buraların kısıtlanacağı, daha çok buralara yöneleceği, yani kadınların aslında beden politikalarıyla şekillendirilmeye çalışıldığı bir sistem var. 2025 yılı iktidar için aile yılı. Aile yılının adımlarını atıyor ama kadınlar için hiç de öyle değil. Çünkü bu ülkede yoksulluk var, bu ülkede şiddet var, bu ülkede kadınlar yaşamak istiyor. Yani en basitinden yaşamak, insanca bir yaşam istiyorlar. Yaşamın en güzelliklerini istiyorlar. Ve aile yılı değil, kadınların direnişi aslında direniş yılını kapsıyor. Yani kadınlar aile yılı değil, kadın yılı. Aile yılı değil, direniş yılı diyorlar. Aslında biz bir 8 Mart'ı geçirdik. Türkiye'de birçok ilde kadınlar sokağa çıktılar, taleplerini söylediler. Bu talepler gerçekten haklarına yönelikti. Yani kreş hakkını istediler, sığınma evi hakkını istediler. Sonrasında eşit işe eşit ücret hakkını istediler ve sokakları doldurdular. Mücadele aslında buralardan, yani kadın mücadelesi, bütün mücadeleler geriye çekilirken kadın mücadelesi sokakları hiçbir zaman terk etmedi ve bu mücadelenin aslında damarlarını bir şekilde ördü. Şimdi 8 Mart'ı geriye bıraktıktan sonra bu 19 Mart sürecini yaşadık. 19 Mart süreci aslında bir isyan, yani toplumun aslında isyan damarlarının patlaması gibi bir şeydi. Kadınlar aslında burada da çok fazla yer aldı ve mücadeleyi büyüttüler. Tabii ki mücadeleyi büyütürken erkek devlet <laughs> hız kesmedi. Yani her seferinde en çok mağdur edilen, en çok zarar gören kadınlar ve LGBT artılar bu ülkede. Bu süreçte de zaten çıplak arama olsun ya da kadına yönelik şiddet olsun ya da LGBT artıları yok saymak olsun, bu direniş sürecinde de zaten kadınlar sokaktaydı ve aslında zararını şimdi görüyorlar. Yani şöyle söyleyebilirim, mesela 19 Mart sürecinde de birçok ev hapsi, tutuklamalar, baskılar meydana geldi. Aslında elektronik kelepçe açığı ortaya çıkmış oldu. Yıllardır Türkiye'de kadına yönelik şiddet kapsamında adımlar atmayan, politikalar üretmeyen devlet anında elektronik kelepçe ihalelerine başladı. Çünkü o isyanı nasıl bastıracaktı? Ev hapsiyle, ev hapsini nasıl durduracaktı? Elektronik kelepçeyle. Bu ülkede birçok fail ev hapsine çarptırıldı, kadın katilleri. Ev hapsine çarptırıldıktan sonra aslında onun bir nebze güvencesidir elektronik kelepçe. Elektronik kelepçeyi kıran, elektronik kelepçe takılmadan tekrar eski eşini katleden failler gördü bu ülke.
Çocuk istismarcıları gördü. İnfaz yasalarıyla derhal serbest bırakılan, hiçbir şekilde ceza almayan failler gördü. O yüzden iktidar kesin kes hani kadına yönelik şiddete sıfır tolerans dese de her ne kadar sıfır tolerans olmadığını biliyoruz. Kadına yönelik cinsiyetçi söylemler aslında tepeden inme söylemler. Bugün mesela birçok mahallede biz doğum politikaları üzerine kadınlarla buluşmalar yapıyoruz ve oradan çıkan uçlar şunlara tekabül ediyor. Kadınlar kürtajın hak olduğunu dahi diyorlar, hak değil yani kürtaj yasaklandı değil mi? Şimdi sezaryen da mı yasaklanacak gibi sorular soruyorlar. Mesela hiç de 2011-2012 yılında kadınlar kürtaj karşıtı eylemliklerde sokakları doldurmuşlardı ve aslında kürtaj yasaklanmamıştı. Dönemin Başbakanı Erdoğan tarafından çıkıp kürtaj Uludere'dir denmişti ve aslında o söylem kadınları bu şeylere itmişti. Yani kürtajın yasak olduğunu düşünüyorlardı ama kürtaj hukuken yasak değil, fiiliyatta yasak. Aynı şey sezaryen doğum için de geçerli. Şimdi söylemler daha çok normal doğum, sezaryen doğum yapılmayacak gibi. Şimdi geçenlerde Aile Bakanlığı'nın iç yazışması ortaya çıktı. Mesela sezaryen doğum hastanelere yazılar gönderilmiş. Sezaryen doğumun yapılmayacağı vesaire gibi. Aslında bu söylemler, bu uygulamalar kadınların şu algısına neden oluyor. Sezaryen doğum o zaman yasaklandı mı? Kürtaj yasaklandı mı? Gibi gibi. Bu söylemler erildir, eril dil, söylemler yukarıdan tepeden inince tabii ki de bambaşka bir atmosferi oluyor ülkenin de, kadınlar açısından da oluyor. Kadınlar direnişte, kadınlar sokakları terk etmiyorlar, kadınlar örgütlenmeye devam ediyorlar. Yaşamak için örgütlenmeye devam ediyorlar, hakları için örgütlenmeye devam ediyorlar. Şimdi de mesela o yazışmalar, yani toplumsal cinsiyet ifadesinin kullanılmaması gerektiğine yönelik yazışmalar vesaire aslında Aile Bakanlığı'nın iç yazışması o. Onlar zaten uzun süredir toplumsal cinsiyet demiyorlar, LGBT artı kavramları kullanmamaya çalışıyorlar. Bu onların iç yazışması ama topluma sirayeti şuradan geliyor. Biz de mi kullanmayacağız bu kelimeleri? Hayır, biz kullanmaya devam edeceğiz. Biz bunların mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Onlar o politikalarla devam etsinler, aile yılı desinler. Kadınlar aslında direniş yılı diyorlar. Özellikle AKP'nin son dönem yoksulluk politikası aslında birçok şeyin temelini oluşturuyor. Aile politikalarının da, nüfus politikalarının da. Sadece bu Türkiye'de geçerli değil tabii ki. Bu tartıştığımız şu anki pronatalist nüfus politikası Türkiye çapında değil, aslında tüm dünyada tartışılan, nüfusun gittikçe yaşlandığı ve aslında o emeğin nereden kurulacağı, yani genç nüfusun, dinamik nüfusun yaratılması gerekiyor ki diyor ben emeği oradan kurayım. Aslında kapitalist sistemin bir çarkını çevirmiş oluyor bu. Nitelikli bir nüfus demiyor, genç bir nüfus diyor. Şimdi Türkiye'de genç bir nüfus tabii ki de genç bir nüfus ama yani doğurduğumuz çocuklar, olan çocuklar, yani bu ülkede açlıktan ölen çocuklar var. Bu ülkede Beslenme çantası götüremeyen çocuklar var. Bu ülkede devlet şiddetiyle öldürülen çocuklar var. Bu ülkede yani geçtiğimiz günlerde mesela cinsel saldırıya maruz kalıp öldürülen 2 yaşında bir bebek var. Narin var, erkek devlet şiddetinin aslında tarikatın, devletin bir şekilde ortaklaşıp öldürdüğü bir çocuk var. Yani yaşadığımız bu coğrafyada, Türkiye'de çocukları koruyamayan bir hükümet, çocukları koruyamayan bir sistem bana aslında bir kadın üzerinden 3 çocuk dayatması yapması tamamen beden politikasını, kendi beden politikasını, makbul aile tanımını, makbul kadın tanımını bana dayatması olmuş oluyor bu. Kadınlar aslında buraya itiraz ediyor. Daha benim yani sağlık hakkım güvence altına alınmamışken, çünkü birçok köyde, birçok kasabada daha doğum yapacak kadınların ulaşabileceği sağlık hizmeti yokken sen bana normal doğumu dayatıyorsun. Sen bana kürtaj yasak diyorsun. Sen daha benim sağlık hakkımı, yani bir kadın olarak sağlık hakkıma ulaşamazken, adalete ulaşamazken sen bana beden politikaları üzerinden bir dayatma yapıyorsun. Ve aslında kadınlar bunu kabul etmiyorlar. Her mecrada kabul etmiyorlar. Yani kadınlar şunu istiyor. Yoksullukla mücadele ederken ben ücretsiz kreş talebim var benim diyor. Ücretsiz eğitim talebim var. Benim diyor aslında şiddete uğradığımda nitelikli bir sığınma evi talebim var. Sen bunları karşılamadan ben senin makbul aile tanımına girmeyeceğim. Giremem zaten. Birleşik Mücadele Cephesi'ni aslında kadınlar kuruyor. Feminist hareket de kuruyor, kadın hareketi de kuruyor. Şöyle sokaktan yan yana gelmek, mücadelede yan yana gelmek, mücadelede omuzdaş olmak aslında kadın hareketinin büyük bir günümüze kadar gelen büyük bir birikimi. Yani bu isyan dalgasından önce de o Ankara'da mesela meydanlar zapt edildi. O meydanlar aslında kadın hareketinin zapt ettiği, kadın hareketinin açtığı yollar, meydanlar olmuş oluyor. Kadın hareketi yani feminist hareket birleşik mücadele hattını sokakta kuruyor zaten. Yani birisi kürtaj hakkı için mücadele ederken birisi yoksullukla mahallelerde, iş yerlerinde, evde, sokakta her yerde mücadele zeminlerini kuruyor.